Gıynık Medya'nın Babalar Günü'ne özel gerçekleştirdiği PlayStation 5 ödüllü çekilişimizin ödülünü takdim etmek üzere bugün Süper Computers'teyiz. Yanımızda ödülün talihlisi Sultan Hanım var, Sayın Sultan İlktaç. Gerçekleştirdiğimiz çekilişte Sultan Hanım PlayStation 5 ödülümüzün kazananı oldu. Evet, öncelikle sözü Sultan Hanım'a vermek istiyorum. Evet, duygularınızı almak istiyorum Sultan Hanım.
Bu kampanyaya katıldığım için çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ben de bu hediyeyi torunum Atay'a hediye vereceğim.
Evet.
Çok teşekkürler.
Evet, senin de duygularını alalım kısaca.
Çok teşekkür ederim nene. Süper bir doğum günü hediyesi oldu.
Evet. Ödülümüzü takdim etmeden önce Süper Computers Direktörü Mehmet Bey'e de mikrofonu uzatmak istiyorum.
Vallahi bu pandemi döneminde gerçekten çok güzel bir hediye. Herkesin, bütün gençlerin çok beğendiği, severek oynadığı, eğlendiği güzel bir şey. Ben de hayırlısı olsun, güle güle kullan diyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ödülümüzü evet, PlayStation 5 ödülümüzü, bu güzel oyun konsolunu genç arkadaşımıza takdim edelim. Güle güle kullanmasını, iyi günlerde kullanmasını ve oynadıkça da Gıynık'ı hatırlamasını temenni edelim. Dileriz ilerleyen günlerde de yine gerçekleştireceğimiz kampanyalarda evet, gerçekleştireceğimiz kampanyalarda da yine talihlilerimizin yüzlerini güldürürüz. Evet, bu arada bir duyuru daha yapmak istiyorum. Yarın yılbaşına özel 2022'ye bomba gibi girmek için çok özel bir duyurumuz olacak. Yarın çok büyük bir sürprizimiz var. Gıynık Medya olarak yapılmayanı yapıyoruz ve çok büyük bir sürpriz açıklıyoruz. Yarın Gıynık Medya'yı takipte kalın ve yarınki sürprizimizi hep birlikte öğrenelim. Sizlere buradan da duyurayım bunu da. Evet, bu arada Süper Computers'ın da reklamını yapmadan geçmeyelim. PlayStation 5 isteyenler Süper Computers'ten temin edebilirler. En uygun fiyatlarla, piyasanın altında fiyatlarla PlayStation 5 Süper Computers'te.